<laughs> okay, baş Bir daha söylerim. Selamlar. <laughs> Selamlar. Hello. Geldi mi insanlar? Geliyorlar. <laughs> yeter. Bana da yeter. Beş az, Bana yeter. <laughs> Bir kişi yeter. <laughs> Bana diyor diyor. Bana diyor. Koka. <laughs> <As, sus. Sıç gülüyor> demeyeceğim. Ama <Hadi gülüyor> dedim. <gülüyor> Evet, bugün evet. hatta 24 dakika sonra, değil mi? 24 dakika sonra. Evet, 24 dakika sonra. Çok haklısın. Nasılsınız? Sizi çok özledik. Hadi konuş. Bana şunu yapma ya. Sana bırakıyorum bunu. Hayır. Kışın enerjim düştü ya. Şimdi bir sahne çektik de. Evet, ağır bir sahne. Ah. Buraya gelir misin? Sahneden çıkamıyorum. <laughs> <laughs> ağzıma sıçıldı ya Ya neden küfür ediyorsunuz benimle Kusura bakma benim da ağzıma sıçıldı yani Pardon Neyse <laughs> um, Evet Evet yaklaşık yarım saat sonra yayınımız başlıyor <laughs> Bugün sen çok Ben sadece kendi kendime her zaman sen mi hızlı açacaktın Haberim bile çok. yokken Arkadaşlar Açıyorsun. yayın bak, Dizimiz özetsiz Saat 8'de Fox'ta Türkiye saatiyle 8'de. Gülfem beni arıyor. Gülfem <laughs> aç aç live aç. <laughs> Burdan. Ee, çok heyecanlıyız çünkü gerçekten e, fragmanlardan da anlamışsınızdır. Çok ee, güzel. Eklemeler var, oldu çok güzel bir, bir çok güzel bir yere geçti yere yere. Anlamıyorum <laughs> <laughs> yere geçti. anladım? Yere geldi yere geldi yere çok mi geldi? Çok güzel geçti? bir yere geçti olur. Olur, olur mu? Evet çok olur. güzel bir yere geldi. Evet. Um, <laughs> sen devam et hadi. <laughs> Bayrak sende. Biz bugün hep beraber izleyeceğiz olayı. Evet. ekipçe evet. komple herkes birlikte Koronadan izleyeceğiz. Koronadan kaynaklı hiçbir yere gelememiştik. Ama bugün beraber izleyeceğiz o yüzden çok heyecanlı. Ki korona hala devam ediyor. Evet ama en azından tamam, aşılanmış insanlarımız var. Evet. Ve maskeler. Evet. <laughs> Neyse <burada> da girmiyoruz. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> evet, okay tamam gel biraz soralım ya. Aa, yani Aa, şey okay. Şimdi, soru alalım ya. Hadi al. sen yani benim popom sığmıyor Şimdi. soralım. Soralım Soru alalım da hani bizim sürprizimiz. Size sürpriz yapacaktık. Um, bam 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 bam. Soru <laughs> değil mi? Soru. Buradan. Oradan bir işte. <laughs> Ee, sevgi ne tüşa evet, evet. çok tüşa alo çok, Hello, çok, çok, kötüsünüz çok kötüsünüz var. Var. Neden kötüyüz Neden niye kötüyüz eee <laughs> <laughs> <inşallah>. şo <laughs> ne, ne? Ettim. Kimi ettim. Kötüüz, Aysel'i <laughs> yani Aysel. sıra Yeni sezon nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor. Aynen, biraz yeni sene oldu. sezondan eee. başlayalım. Um... Zaten sürprizimizi fragmanda verdik, <laughs> o yüzden. Aynen. Ama çok güzel gidiyor, aramızda çok güzel bir Debi enerji, enerjimiz <laughs> <Evet>. tuttu. <laughs> çok güzel bir şey katıldı Görmeniz lazım. Canlı görseniz böyle delirirsiniz. Bir de e, şey Ayşe'nin geri gelmesi Ay, evet. gerçekten yani kalemi. o çok farklı, çok özel dizi özellikle. şeyini. Ne? yani yanlış bir şey demek istemiyorum <laughs> um, çok güzel gidiyor bütün <laughs> bu ise benim bu ise Ay, senaryolarımız benim yani benim harbiden mi? çok evet. eğlenceli e, Eminim yani umarım bu akşam e, izlediğinizde e, siz de eğleneceksiniz um, <laughs> ama gerçekten yani şu an dördüncü bölümü çekiyoruz Hı -hı. harbiden yani her bölüm birbirinden daha güzel gidiyor. Çok ee, güzel. Ve bunu daha önce çok söylemedik. Ee, yani o yüzden burada bir doğruluk payı var. Yani boş yere bunu söylemeyiz. Yani eğer boktan gidiyorsa boktan gidiyor demeyiz. Bir şey demeyiz. <gülüyor> <gülüyor> neredeler? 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 Evet, Aa neredeler? bak Neslihan orada. Neslihan Çözüm orada. Neslihan. Neslihan! Herkes seni bekliyor. Evet. Gel dedik kaç kere. Ay, benim. Gelin lütfen gelin <laughs> evet. sizi şimdi patlatmak istemedik. Niye ya Asena? Evet ya senaristimiz, Hadi hayır, yapımcımız. Senaristimiz burada yapımcımız da burada. Gelir misiniz lütfen? Yes, yes. Pelin ya, söylüyorlar. A, a. Yapımcımız burada, senaristimiz burada. Sana bir şey soracağım. Lütfen. Ama çok dürüst olmanı istiyorum. Eyvah. Hayır. Asla evet. sormayacaksın, hayır, Tabii ben ben Benimle mi çalışmak, Bak, hande. Keyifli, hande mi çalışmak daha keyifli, Hande ile mi çalışmak daha keyifli? Ama bu Çok ek... dürüst ol. Gelen yani değil. Ya. Sorgulama. Dürüst ol sadece. Niye sorgulamayayım? Tabii ki sorgulama. Yani... Kiminle çalışmak daha Geçen farklı. Geçen gün şöyle bir Kiminle video daha fazla vardı bak. Şöyle bir video vardı. Köpeği ortaya Ama bırakıyorlar sahipleri. sahipleri. Tamam bak köpeği Handemi ortaya oynuyor. bırakıyorlar sahipleri. Ve ha, iki tarafa gördüm. gidiyorlar. Onu gördüm. benim <laughs> adıma <anlama> bebeği yaptık. <gülüyor> <Gördüm> <gülüyor> Dedim böyle. ki ya işte Hande ile Hande mi, Hande mi şey mi dersin? Geliyoruz bekleyin demişler Hadi. Hande mi... E, Kerem. Kerem mi dersen ona cevap veremem. Senle daha çok sahne çektim. Evet. O daha disiplinli. Bu daha yaramaz. Evet. Evet. Önce iş geliyor. Bu daha yaramaz. Ama eğleniyorum da. Eğlence olmadan iş Ta, olmaz. Doğru. Ama dozu var işte. O eğlencenin bir dozu var. İkinizin ortası bir doz aslında. <laughs> Galiba. Galiba. Benimle daha fazla eğleniyorsun. Ya senle daha çok sahnem oldu. Benimle daha fazla keyifli sen, çalışıyorsun. Sen sadece eğleniyorsun Hande o yüzden. Hande çok ciddiye aldığı için Bir biraz Bir şey diyeceğim, var. burada evet, ne oluyor. desem şimdi linç yerim. Evet, o yüzden. <laughs> önemli değil, alıştın artık değil mi? Alıştın mı linçlere? Linç yemeyeceğim. İkinize de bayılıyorum. İzledim. Ama en sevdiğin kişi olmalı. Kim o? Ali Can diyecek. <laughs> Ali Can diyecek. Evet. Ya, ya da, da senin partnerin Penep geliyor mu senin partnerin? Yok annesi rahatsız. Ah be, Sinan abi sana selamlar keşke. <laughs> evet. Sinan da beni şipliyorlar biliyor seni Çok seviyoruz. <laughs> Siz de sevdiniz Sinan abiyi. Evet, çok, abi. Çok değil değil evet Tabii, çok seviyoruz ya. Geldi bir soru alalım Hadi. Belçin, Evrim bu arada gelin lütfen neredeler? Bunlar. Yemeğe bu Şeyler gitmeler. içiyorlar. Neden bu kadar güzel ve Hande abla, önerdiğin bir ajans var mı? Ah, bu soruyu bana soracaksın. Bu <laughs> ajans yok, hayır. Yani gerçekten hmm, bu konuyla alakalı ben konuşacağım. Evet. Tamam. <laughs> ya, hadi ajans hadi doktor önermek gibi bir şey ya, öyle önerilmez yani. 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 Yolu herkes kendi yani, yolu buluyor. Doktor daha... Başka soru Yok. Başkan <gülüyor> başkan başkan. <gülüyor> ben de hemen laf <laughs> değiştiriyorum. What's your favorite ne, memory? What do you memory? Think of the ring? <gülüyor> <Benim> <gülüyor> Kerem. Are you single? <gülme> Hangi mi single ya? Yeah. Bir dakika desin yana sormuş olabilirler. Yes I am. Down Maya nerede? ben, Maya ben nerede? az önce Maya ile tamam, story siz, şey Siz zaman. devam edin ben getiriyorum herkese. Ama gelmediler daha. <gülüyor> <gülüyor> ya da biz onlar gelince tekrar buraya gelelim. Ne dersiniz? gelmediler çünkü e, gelmediler. 5 e, dakika kaldı. Hayret bir şey. Ama yan, bir ya bir şey hala burada kaldı. Ya 5 dakika ötedeler Güler. bir yerde yemek yiyorlar. Evet. Onlar gelince tekrar buradayız o zaman. Tamam o şekilde de görüşürüz.